Herkese merhabalar arkadaşlar. Enteltürk kanalından bir videoda daha beraberiz. Bu videomuzda Binance serisinden devam edeceğiz. Binance'da daha önce nasıl hesap açılacağını hem Türkiye'de hem globalde hem de bu iki hesabı nasıl birbirine bağlanacağını göstermiştik. Bu videoları Binance rehberi video e, oynatma listesinde ve sağ üst köşeye koyduğum kartlarda da bulabilirsiniz. Şimdi ise Binance'da nasıl al-sat yapılır bunu göstereceğiz. Gelin beraber o zaman hemen başlayalım. Başlamadan önce sizden ufak bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi Binance web sitemize gidelim. Şu gördüğünüz adres bizim Binance web sitemiz. Ee, üyeliğimizi açmış olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Buradan isterseniz karanlık modda veya e, gündüz modunda kullanabilirsiniz. Ben genelde karanlık modda kullanmayı tercih ediyorum. Türkçe ve U S D olarak kullanıyorum e, kuruda. Buradan da bunları ayarlayabilirsiniz isterseniz. Dili ve para birimini aynı şekilde. Şimdi oynamayalım. Nasıl al sat yaparız buna bir göz atalım. Şuradan piyasalara tıklıyorsunuz. Ardından gördüğünüz gibi karşınıza piyasalar geliyor. Kripto paralar, e, N F T vesaire, Polkadot ağı gibi birçok piyasa geliyor. Bizim burada satın alacağımız şey ne? En basit olarak bunu anlatacağım ben size. Spot piyasaları anlatacağım. Ondan dolayı spot piyasalara tıklıyorum. Spot piyasalar nedir? Yani spot piyasaları şöyle düşünün. Aynı bizim gidip döviz bürosundan dolar almamız gibi düşünün bunu. Sadece burada kripto alabiliyoruz istersek. Ee, şöyle anlatayım ben size. bir T L ile varsayımsal olarak bir doları sabitleyelim. Yani bir T L bir dolar, bir dolar olsun. Gidip e, dövizciden ne bileyim yüz dolar aldığınızda yüz T L verip aslında siz spot piyasalarda işlem yapmış oluyorsunuz bir nevi mantıksal olarak. Burada da bunun aynısı geçerli. Atıyorum o yüz dolar yarın öbür gün T L dolar karşısında değer kaybettiğinde bir dolar iki T L olduğunda sizin yüz dolarınız iki yüz T L'ye eşdeğer ola-, olabileceği gibi T L bir ihtimal dolar karşısında değer kazandığında bir dolar, ee, ne bileyim elli kuruş olduğunda nasıl sizin, e, dolarınız değer kaybedecekse burada da aynı sistem geçerli, tamam mıdır? E, aldığınız ürünün bu mantıkta burada satın aldığınızda değer kazanmış olması lazım sonrasında ki satarken kar edebilirsiniz, değil mi? Genel mantık bu şekilde de ilerliyor. E, şimdi mesela buraya bakalım. B U S D var. Bu B U S D dediği, yani B U S D dediği şey Binance'ın kendi stable coin'i. Stable coin nedir? Stable coin herhangi bir fiat para birimi dediğimiz para birimine sabitlenmiş coin'dir. Fiat para birimi nedir? Onu da şuradan göstereyim. Fiyata tıklayalım mesela. Ne var burada? A U D var. Bu ne? Australian Dollar. Avustralya doları. Euro var. Ee, G B D var. Yani G B E, G B P var. İşte Great, Great Britain Pound diye geçiyor. Rus rublesi var. Türk lirası var. Bunların hepsi fiat para birimi olarak adlandırılır. Yani devletlerin kullandığı para birimleri. Bu B U S D da yani B U S D de U S D'ye yani dolara sabit bir şekilde ilerleyen bir coin. Bunlardan bir diğeri de U S D T mesela. Bu da bir stable coin. Bunlara biz stable coin diyoruz. Yani sabit coinler. bir dolar her zaman bir U S D T'ye eşittir, tamam mıdır? Biz çoğunlukla işlemleri bu U S D T ile yapıyoruz. Mesela şu anki piyasada bir Bitcoin otuz dokuz bin üç yüz seksen dolara eşitmiş. Yani bu anki kur bu, tamam mıdır? Satın almak istersek de şöyle yapıyoruz. Mesela Bitcoin satın alalım. Hemen satın ala tıklıyoruz. Hemen al satı tıklıyoruz ya da karşımıza böyle bir panel açılıyor. Açılsın, grafik gelsin. Gördüğünüz gibi burada Bitcoin'in grafiğini takip edebilirsiniz. Bir günlük, bir saatlik grafiğine bakabilirsiniz. Veya son on beş dakikalık grafiğine bakabilirsiniz. Nasıl bir yol izlemiş. Buna göre kendiniz al sat durumlarında pozisyon açabilirsiniz. Ben burada şu an bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece nasıl alıp satabilirsiniz bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama genel olarak kullanım böyle. Burada aşağıda hacimi görebilirsiniz. Hacim nedir? Ee, şudur aslında hacim. Ne kadar kişi piyasanın içinde. Anlık piyasayı görüyoruz burada. Sağ tarafta emir defteri dediğimiz yerde e, kırmızı ile işaretlenenler sat emri, yeşille işaretlenenler ise al emri olarak geçiyor. Yani buradaki sıradaki insanlar e, almayı bekliyor Bitcoin'i. Buradakiler de satmayı bekliyor. İkisi eşleştiğinde alım satım gerçekleşiyor. Piyasanın mantığı aynen bu şekilde işliyor. Şimdi gelin nasıl satın alırız ona bir göz atalım. Sağda gördüğünüz gibi spot cüzdanı denilen bir yer var. Burada ilk limit çıkmış karşımıza. Limit değil, ilk önce ben bir piyasayı anlatmak istiyorum. Piyasa dediği şey şu. Buradan atıyorum cüzdanınızın şöyle bunu oynattığınızda cüzdanınızda ne kadar para varsa onun bedeli kadar size Bitcoin alacak. Piyasa fiyatından alacak. Onun ne olduğunu şimdi anlatacağım. Atıyorum ben yüzde ellisiyle e, satın almak istiyorum. yüz dolar civarı para varmış. elli dolarlık Bitcoin satın almak istiyorum. B T C ala tıkladığımda elli dolarlık anlık piyasa fiyatından bana Bitcoin alacak. Direkt alımı gerçekleştiriyor burada. Hani o anki piyasa fiyatı neyse, şu an mesela atıyorum otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dört. Bu ben ala bastığımda otuz beş bine düşse bile bu anki fiyattan alacak, tamam mıdır? Herhangi bir limit belirleyemiyorsunuz burada. Direkt alıp çıkıyorsunuz. En hızlı ve en kolay alma yöntemi bu. Ama karlı mı bilemiyorum. E, anlık olarak değişir. Ha, bunu nasıl kullanırsınız? Atıyorum siz Bitcoin'in geleceğine çok güveniyorsunuzdur, tamam mı? Uzun vadeli yatırımcısınızdır. Al satla uğraşmayacaksınızdır. Ne bileyim her ay demişsinizdir ki ben gelirimi yüzde yirmi beş ile Bitcoin alacağım. Kurun ne olduğuna bakmayacağım. Zaten bunu da bozmayacağım.
on yıl sonra bunun çok daha yüksek yerlere geleceğine inanıyorum demişsinizdir. Gelip buradan tak tak piyasadan her ay gelirinizin yüzde yirmi beş ile alırsınız mesela. Yatırım tavsiyesi vermiyorum ama bir mantık yürütüyorum. Belki böyle kullanabilirsiniz. Limit dediğimiz bölüm ise şu. Tıklayalım. Limit de şu şekilde işliyor. Şimdi Bitcoin ne kadar? otuz dokuz bin üç yüz yetmiş iki dolar civarı değil mi? Bana bu pahalı geliyor varsayalım ki. Ben de diyorum ki ya ben bu fiyata satın almak istemiyorum. Şu fiyata almak istiyorum. otuz beş bin dolara geldiğimde ben satın almak istiyorum diyorum. Buraya otuz beş bin dolar yazıyorum. Sonrasında da şu bölüme e, ne kadar dolarlık alacaksam onu giriyorum. Mesela elli dolarlık alacağım varsayalım ki. Veya buradan cüzdanıma göre de ayarlayabilirim. Cüzdanımın e, yüzde yirmi beşi ile al gibi de söyleyebilirim. Mesela cüzdanımın yüzde yirmi beşi ile yirmi beş dolarlık alacakmış. Buraya B T C ala basıyorum. Ne oluyor biliyor musunuz? Bu piyasa fiyatı şu an otuz dokuz binde, otuz beş bine düştüğü zaman alımı gerçekleştiriyor. Yani otomatik olarak borsa sizin adınıza alım gerçekleştiriyor. Siz emir girmiş oluyorsunuz. otuz beş binden almış oluyorsunuz böylece Bitcoin'i. Bunun genel kullanım mantığı bu şekilde. Satarken de şu bölüme sata tıklarsınız. Aldığınız bu Bitcoin'leri veya, e, ne bileyim başka bir coin almışsınızdır, ne bileyim Ethereum'ları yine aynı bu mantıkla satabilirsiniz. otuz beş binden aldığınızı varsayalım Bitcoin'i. Yine limitteyiz. Diyoruz ki otuz beş binden aldım, bana bunu kırk bine gelince sat. beş bin dolar, hani atıyorum otuz beş binden bir Bitcoin almışsınızdır. beş bin dolarlık kar yapmak istiyorsunuz. Böyle giriyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki e, ne kadar elinizde Bitcoin varsa, şu an bende sıfır olduğu için oynama yapmıyor gördüğünüz gibi. Ama atıyorum bir Bitcoin var içeride hesabınızda, cüzdanınızda. yüzde yüze getirirsiniz mesela. Bir Bitcoin'in tamamını sat dersiniz kırk bine geldiği zaman. Buraya tıkladığınızda yine emiri girmiş oluyorsunuz ve otuz beşten tekrar kırk bine ulaştığı zaman sizin adınıza borsa satıyor. Yine aynı şekilde piyasanın mantığı da satarken de alırken de demin dediğim gibi aynı mantıkla gidiyor. Ne kadar da ise şu anki piyasa fiyatı ona göre satıyorsunuz. Tamam mıdır? Genel mantık aynen bu şekilde. Burada bir stop limit denilen bir konu daha var ama onu şimdi göstermeyeceğim. O biraz e, uzun bir konu, kafanız karışmasın. E, genel olarak ben basit mantığını anlatmak istedim burada. Al sat nasıl yapılır? Şimdi aldığınızda bu paraların e, size gelip gelmediğini nerede görüyorsunuz? Veya bu paralara nerede bakıyorsunuz? Elinizde ne kadar Bitcoin var vesaire. Onu da bir size göstereyim. Onun için de şöyle yapıyorsunuz. Şurada cüzdan var ya. Cüzdan özetine tıklıyorsunuz. Şimdi açılacak.
Şurada şu an bakiye gizli. Gösterelim, siz de görün. Elinizde ne kadar dolar var, bitcoin var veya başka bir para birimi var. Hepsini burada görebiliyorsunuz. Tamam mıdır? Kullanım da aynen bu şekilde. Ben de şu an yüz dört dolar var. Gördüğünüz gibi yüz dört dolar gözüküyor. Burada gösterdiği de bunun B T C, Bitcoin karşılığı. Ee, şöyle bir durum söz konusu olduysa mesela bu yüz dört dolar dağılmıştır. Hani burada toplam parayı gösteriyor. Ee, ne bileyim elli doları Bitcoin'dedir, yirmi beş doları Ethereum'dadır. Onu da görmek için şu ana hesaba tıklıyorsunuz. Burada hangi e, ne bileyim hangi coin'den, hangi para biriminden elinizde ne kadar varsa görebiliyorsunuz. Mesela ben de iki nokta altmış dokuz dolar değerinde şu anki kurla Solana varmış. Burada da bunları tek tek elinizde ne coin var görebiliyorsunuz. Ne kadarlık almışsınız vesaire. Cüzdan özeti tüm parayı gösteriyor. Burada da hangi paradan ne kadar olduğunu görüyorsunuz. Mesela toplam dolar olarak benim elimde yüz bir nokta seksen beş sent varmış. Tamam mı? Bunun kullanımı da bu şekilde. Buradan da görebilirsiniz hangi coin'den elinizde ne kadar var. Düşük bakiyeyi B N B'ye dönüştür de diye de bir şey var. Onu da anlatayım hemen buraya gelmişken. Bu da şu. B N B demin de dediğim gibi Binance Smart Chain ağında kullanılan e, para birimi. Bu da Binance'ın kendi para birimi olduğu için hani al satları bununla yaparsanız daha düşük komisyon kesiyor sizden. Böyle bir avantajı var bunun da. Videoyu bitirmeden şunu da göstermek istiyorum. Demin limitle emir girmeyi göstermiştim ya. Şuradan emirler bölümünden spot emrine tıklarsanız e, girdiğiniz emirleri de buradan görebilirsiniz. Açık emirler dediği şey şu oluyor. Hani atıyorum otuz dokuz bindeyken otuz beş binde Bitcoin al demişsinizdir. Daha gerçekleşmedi ya. Açık emirde gözükür bunlar. E, emir geçmişinde de ne kadar da al sat emri verdiniz. Bunları görebilirsiniz tarih aralığına göre. Mesela ben burada büyük bir ihtimalle e, Phantom cüzdanımı atmak için bir deneme için belli bir Solana almışım. O burada gözüküyor. Alım satım geçmişinize tıkladığınızda alım satımda yaptığınız işlemleri görürsünüz. Hangi tarihi seçersiniz bu bölümü seçerek. Hani böyle bir de özelliği var. Geçmişte buradan takip edebilirsiniz. Evet, benim bu video için anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu ve anlatımı beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer kafanızda hala bir soru işareti varsa yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Ben ve elbet başka bir arkadaşım yardımcı olacaktır. Bir Binance hesabınız hala yoksa açıklamalarda verdiğim linklere tıklayarak Binance Global ve Binance Türkiye için birer hesap açabilirsiniz. O linklerle hesap açtığınızda, o bağlantılarla ya da Türkçe deyişiyle hesap açtığınızda size yüzde on bir komisyon indirimi sağlanıyor. Tavsiye ederim oradan hesabı açmanızı. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.